Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox'ta bir karakteri regen yani iğne kullanmadan nasıl yani iğne kullanmadan yaşatma rekorunu kıracağız. Ben araştırdım. Bunun rekoru arkadaşlar 3 dakika 44 saniyeymiş. Bakalım arkadaşlar yapabileceğiz mi? Bıçakla bir kere şey yapıyoruz. Sonra süreyi başlatıyoruz. Bakalım kırabileceğiz mi arkadaşlar? Şimdi ilk olarak şuradan zamanlayıcı açacağım. Azıcık birkaç saniye şey düşürürüz arkadaşlar. Buradan görüyoruz zaten. Kaç saniye düşüreceğiz? Tamam, böyle 10 saniye düşürürüz. 3, 2, tamam. Evet, şu an çıkaracağız arkadaşlar ve evet. Şu an bekletiyorum. O sıra şeylerimizi bu arada zamanı durdurmak da yok. İşte arkadaşlar. Ne olursa olsun. Buradan bandaj alacağım. Bandajla kapatmayacağız. Daha sonra kapatacağız. Şimdi sonra buradan kıyafetle arkadaşlar daha az kan kaybı oluyormuş. Onu öğrendim. Ve şu altı yerinden çoğu şey alalım. Şunu alalım. Hatta buradan bakarız arkadaşlar. Ona göre bandajı takacağım. Çünkü bir tane bandaj kullanabiliyormuşuz. Yani öyle yazıyor arkadaşlar sitede. Burada frizlerim hatta. Aa, zaman durdurmak yoktu ya. Neyse 200 saniye kırpalım arkadaşlar biz. Evet, bekliyorum. Ama bence durdurmak zorundaydık ya. Biz eşya almak için durdurmadık zaten. 5 saniye kırptım hadi. Aa, olan direkt Allah Allah Allah. Şimdi şey yaptık arkadaşlar. Şimdi biz bunu yaşatmamız lazım. Evet, şu anda süre geçiyor. Tam tamına arkadaşlar 30 saniye boyunca yaşamazsa olmuyor. Hemen hızlıca arkadaşlar. Evet, şöyle. Hadi. Ya, arkadaş. Hadi. Hadi lan. Oğlum öldüm deme bana. Öldüm diyemez. Ay şunu koymamışız. Ana ölmüş. Oğlum. Bir dakika lan. Rekor baştan gitti mi? Oo. <laughs> Arkadaşlar son bir dakika 10 saniye kalmış. Şimdi yaşatmamızın bir tane yöntemi var. Şimdi şu bandajları koyalım arkadaşlar.
Ay arkadaşım ya. 20 saniye var. Arkadaş. Healing de kullanamayız ki ya. Hadi bastım bir healing. Ama ölecek ki healing de. Birazdan gene ölecek. Abi gene birazdan, bu ne oğlum? 4 dakika ne böyle? Birazdan gene ölecek. Çünkü healing öyle çok uzun süren bir şey değil. Hadi regen sınırsız zaten. Ama birazdan gene ölebilir. Bir dakika lan. Şu, arkadaşlar bu arada living iğnesi basmak vardı söyleyeyim. Sadece regen ve şu regrowth'tan basamıyoruz. Az staffları da alalım. Bu stafflar da güzel var. İyileştirmek için. Ballooning ne alabiliriz? Aa, dondurma dondurma dondurma. Dur. Dondurmada. Living. Bismillah. Ay Allah ya. Healing healing. Tekrar basacağız arkadaşlar. Donuk şekilde yaşayabilir ha. Tamam. Şu an böyle yaşayabilir arkadaşlar. Evet. Allah. Düştü düştü düştü. Düştü. Ölme. Ay. Yaşıyor musun? Yaşıyor. Ölüyor ölüyor. Hayır hayır hayır. Yaşıyor musun? Yaşıyorum da bana. Hayır hayır. Ölme. Göz açık halen. Oğlum. Tam az kalsın azıcık. Hay Allah. Gözü kapanma, tamam, gözü kapanmadı. Oğlum dur, basık kalsa ya. Arkadaşlar. Donduruk da kalsın yoksa ölüyor arkadaşlar. Tamamen ölünce kaybediyoruz. Gözü kapanınca yani. Gözü kapanınca kaybediyoruz. Ya tekrar başlamamız lazım. Lan hadi. Ay. Tamam, o göz kırptı, göz kırptı. <laughs> Göz kırptı arkadaşlar. Vallahi o göz kırptı. Güzel. Ay Allah'ım ya. Şu an kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Aa, 5 dakika olmuş. Dur bir dakika, biz birkaç tane kırpmıştık, ondan iyice şey yapalım. Hem rekorda geçelim arkadaşlar. Hadi. Hayır! Hayır! Hayır, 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 hayır abi. Abi. Hayır. Hah. Bas. Ya. Lan. Aa, ölüyormuş. Ölüyormuş. Ya abi.
Hayır ya. Arkadaşlar öldü. Ya arkadaşlar 5 dakika 35 saniye dedim. Ve biz kırpmıştık 5 dakika 20 saniye. 5 dakika 15 saniye, 5 dakika 20 saniye arası. Siz de arkadaşlar deneyebilirsiniz. Kaç dakikada yapabilirsiniz? Gerçekten bayağı zor. Bakın arkadaşlar, kuralları söyleyeyim. Tamamen kuralları söylüyorum. Healing basmak yok. Şu yeşil healing diyorum, pardon. He, regen basmak yok. Healing basmak var. Ama çok basmayın arkadaşlar. Yani önermem. Yani hakkı vardı ama onun hakkı fazlaydı zaten. Arkadaşlar baktım hakkına. Hakkı 10 sana bir dakika. Arkadaşlar hakkı 10'muş onun. Evet. Şu healing iğnesini basma hakkı olmuş. Biz zaten onu geçmedik. Çok basmadık zaten. Sonra regen iğnesi basamıyoruz. Regrowth iğnesini basamıyoruz. Aynı şekilde bunlardan da basamıyoruz arkadaşlar. Şundan da basamıyoruz. Basamıyoruz. <laughs> Sonra arkadaşlar artı yerinden bıçaklığı yani kanadığı anda bandaj saramazsınız arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Sonra bu kadar. Yani diğer şunlarla falan yani bir şeyler kullanabilirsiniz. Onlar serbest. Öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama like atmayı ve siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Ne kadar sürede yapabildiğinizi. Bence bayağı zor bir şey. Belki beni geçersiniz. Büyük ihtimal geçersiniz. Ben çok denemedim zaten. İki kere denedim. Öncekinde de buna benzer bir şey yapmıştım. Ya sen, yani zaten çok deneyen de yok arkadaşlar. Yani bak deneyin arkadaşlar. Siz de doğru dürüst yazın yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama like atmayı unutmayın. Görüşürüz.